Annem Sivaslı, babam Kayserili, herifim Maraşlı. Annem tarafı, dayım tarafı Akdere, Gürün'ün Akdere köyünde. Oradan büyüdüğümüz için çok onlara daha düşkünük. Babam tarafı Kayseri'ye bağlı, Kayseri'nin köyünde. Annemin babası eskide ağalar olurmuş. Orada bizi dağlar diller. Bu tarafa da Karakağalar diller. Dedem tarafına. Ama biz annem tarafını daha fazla tutunduk yani. Orayı daha fazla benimsedik. Eskide bu şimdiki gibi öteberler çok değil. Hamur işine çok meraklıydı. Bize işte oranın şeyine kömbeler yapardı, köfteler yapardı. Yokluk vardı, işte malcılık vardı. Peynir olsun, işte başka şeyler olsun. Onlarla bizi büyüttüler. Çocukluğumuzda Ramazanlar güzeldi, heyecanlıydı. Şimdiki gibi değildi. Analarımız, babalarımız bize sevindirirdi. Gece kalkardık, biz yalvarırdık yine bizi zehre kaldırdı. Kaldırmazlarsa üzülürdük. Çok güzel geçerdi. Hazırlarlardı. Bayram gelici, oruç, iftarımız, oruç gelici, güzel güzel öteberler hazırlarlar. Köyümüz iki geçeli su akar. Öte tarafta camimiz vardı, bu tarafta yani iki geçeli şöyle ırmak akar köyümüzde. Akşam oldu muydu biz ezan dinlemeye her gün birimiz çıkar. Kardeşlerimin bir gün ben beklerdim. Kış geldi mi soğuk olduğu zaman bir gün o bek, ooo ezan okundu. Sevinerek kopardık eve ki ezan okundu, ezan okundu diye haber verirdik annelerimize, babalarımıza. Anneannem vardı, onun yanında çok biz dururduk. O bize oruç tuttururdu, ödül verirdi. Sevinirik bizi sehere kaldırın diye yalvarırık, bizi kaldırırlar ufak ya. İki gün üstü oldu mu öğlen sonra orucumuzu bozarık, orucumuzu bozar. Aman kızım yavrularım orucunuzu bozman diye bizi şu omuzuna sırtına alırdı. Oruç yiyorlan aşağı bizi şöyle dolandırır. Kızım kurban olurum size şunu veririm, kızım size bunu veririm. Orucunuzu bana satın size şunu alırım. Sevinirdik bugün orucumuzu anneannemiz alıcı diye bize bir hediyeler verirdi. İki metre basma alırdı, yağcık elimize bir para verirdi. Bir şeylerine bizi sevindirirdi. Öyle bir hanımefendi kadındı. Gece yalvarırdık ki bizi zühre kaldırın diye. Kaldırmazlarsa sabah kalkar ağlardık annemize ki sen bizi kaldırmadın diye. Çok tatlıydı, çok güzeldi. O zaman iftarlar heyecanlıydı. O zaman şimdiki gibi dolap yoktu, evler soğuktu, güzel kilerliklerimiz olurdu. Kömbeler yapardı bize, içli köfteler yapardı bize. Oranın işte Sivas'ın adeti ne gerekse teş kömbesi derdik. Ondan yapardı bize. Hazırlardı hem misafire hem bize hazırlar. O zaman tereyağlar boldu. Kendimiz hayvanlarımız vardı. Annelerimiz bize kıymazdı. Ramazan'da güzeldi. Teravihde çıkan heyecanlanırdı. Dedemin evine toplanırlardı. Güzel güzel sohbetler, muhabbetler boludu. Yemekler hazırlanırdı. Her gün bir ev götürür. Orada odada yemeğe. Bir gün bu ev hazırlarsa yarın öteki ev hazırlardı. Herkes birbirinde haberliydi. Her şeyi hazırlarlardı. İşte biz de onlar yapar biz de yerdik. Dedem oda yakardı. Annemin babası. Akşam oldu muydu, teravihde dağıldı mıydı cemaat oraya toplanırdı.
Eskiden radyo yokmuş ya, bataryalı radyo vardı. Böyle televizyonlar yoktu. Onu dinlemeye, acas dinleyek derlerdi, birikirlerdi. O kadar güzeldi, o kadar muhabbetliydi ki insanlar. Çaylar demlenirdi, evlerde kömbe dedik biz oralarda, Sivas tarafında. Teş kömbesi dedik, saç kömbesi dedik. Onları yaparlardı, cemaat yerdi. Camide çıktı mıydı insanlar birbirlerini eve çağırırlardı. Öyle ki muhabbet vardı. Şimdi yok, o hiçbir şey bulamıyor. Herkes evimize kapandı. Tadı tuzu yok. E şimdi o kadar heyecan yok. Gene de Allah ziyan vermesin çola çocuğa da. E işte güzeldi, o zaman başkaydı. Çok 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 zevkliydi, zevkli. Yani o açlık da aklına gelmiyordu o sevincine. Akşam akşam oynuyordun, orada hopluyordun, burada hopluyordun, güzel güzel. Arkadaşlarına birleşiyordun, senin paydaşlarımızına. Gelin olan açı çok tatlıydı. Gelin olduktan sonra da işte ne yapalım? Elin kapısında da yine Allah'a şükür. Hamdü senalar olsun. Şimdi Allah var. Kayınbabamın hiç sofrası yerde eksik olmazdı. Hizmetimiz bol olurdu. Yani gelene gidene Allah sofrasını açık etsin ve kendi cennet etsin şimdi. Güzel insandı. Ben baba evinde çok nazlı büyüdüm. Belki onda geç kaldım. Kayınbabam da beni çok nazladı. Kimin gelin derdi, aslan gelinim derdi bana. Kaynanam gencidi. İki kadın da sonra almıştı kayınbabamı. Zaten kaynanam akrab olduğunda ben Maraş tarafına geldim. Maraş tarafında yahni pilav derik biz yemeklere. Bulgur ağırlığı vardı Maraş tarafında. Sivas tarafında da hamur ağırlığı vardı. E, sabahına kalkardı, biz kalkmada yahniyle pilavı pişirir hazır ederdi. Zehir oldu muydu işte ne varsa bağma vardı, bekmezleri mekmezleri çoğdu. Bize hazırlardı işte bir şeyler hazırlardı kendilerinin bildiği kadar. Tabii ki gelin olduktan sonra baba evindeki kadar olmuyor da. <laughs> Gene de hamdolsun. Ramazan yemeğimiz kaç çeşit oluyordu? Bir ana yemeğimiz oluyordu. Yanında çorbamız oluyordu. Turşumuz oluyordu. O zaman ne varsa iki çeşit koyuyorduk akşam oldu muydu? Tabii ki özen gösteriyorduk Ramazanlarda. Yufka ekmek yaparık biz. Şöyle yığarık, kuruduruk, üstüne bir çarşaf atarık. Onu yazaca sular sular yerik. Şöminemiz olur, sobalarımız olur. Onun içinde de gene böyle hamur eşkileri güzel güzel sabah kahvaltısına onları yaparık şöyle somun derik eşkili hamurla sabah kahvaltısına onları da işte yanına peynirimizi koruk, bir şeylerimizi koruk. İşte onlarla yerik. Değişik değişik. Bazen ekmeğine yerik, yufka ekmeğine, bazen onlarla yerik. Herifin tarafı Esenler'e yerleştiler. Güzel iş yapmaya başladılar. Gayrı eskisi gibi köylerden şey kalmadı. Tahıllar mahıllar ucuz olmaya başladı biliyor musun? Biçtiğinde bir şey kazanamaya başladı insanlar. E filan iyi kazanıyormuş, öteki iyi kazanıyormuş, beriki iyi kazanıyormuş diye birbirine bakarak babası gelinden ortak motoru vardı. Motoru sattılar, kardeşlerine paylaştılar. E, çocukları saldım ben.
Dört ay evvel. Ben gelmem İstanbul'a dedim. Oo, İstanbul'da kağıt torbalarına dedim bizim karnımız mı doyar? Çocuklar işte kimi kamyon aldı, kimi bir şeyler etti, bir satıcılık ettiler, toptancılık yaptılar. Öyle öyle derken çocuklar, kızlar, mızlar derken bir yan orada, bir yanı burada mecbur kaldık geldik. İşte öyle de yerleştik. Tarhana yaparak, güzel tarhana yaparak çuvallara doldururuz. Bulgurumuz olur, bağımız var, üzümlerimiz olur, tutlarımız olur, kurudur kuru, üzüm olur, onda pekmez kaynatırız. Kayınbabamın bağı vardı. Derdik ki evvela şöyle sucuk derik, cevizi düzer içine batırırlar, böyle şeyini yaparlar. Onlar ev koca koca şöyle çuvalları düzer, ev damı derik böyle işte kilerlik. Yaz açı onu kullanırız. Ben dedim baba bir sürü çocuğuna ben orada gider dedim kağıt torbayla karnımız mı doyar dedim. E sonra da geldik karnımız da doydu. Gene de köy başka. Ramazanlarımız güzeldi. O zaman da daha komşuluk buralarda iyiydi. Laz Ayşe derim, onun evinde oturdum. Ben sabahına kalkarım. Orada saç getirdim şöyle fır şeyli, ceyranlı. Onda onu şey, sabahına hamuru eşkilerim. Ben satın almayla gücüm yeter derim. Şimdi öyle alıştık ya. Şöyle o şeyi yakarım, ceyranlıyı. Hamuru yoğururum böyle eşkilerim. Bembeyaz böyle bazlama ederim ki bembeyaz küpeç küpeç böyle. O Ayşe'nin seması vardı. Küçüğünün adı da Fatma'ydı. Büyüğünün de adını unuttum. Küçük oğlan vardı, bir oğlu vardı, üç kızı vardı. Gelirlerdi var ya, annem bize hep döküyoruz diye vermiyor, sen seslenmiyorsun diye o bazlamayı isterlerdi onlar. Aynı kendi evlatlarım gibi. Geldiğimde tabii İstanbul'da var, komşuluklarımız da güzeldi. Bir tatlı bir şey yapsak onlar bize veriyordu, biz onlara veriyorduk. İstanbul'da çocuklarımızı Zühre kaldırmazlardı. Anamız yoruluyor diye akşam oldu mu gece bir gün biri kalkardı Zühre, bir gün biri kalkardı. Bir gün Hülya'm kalkardı, bir gün Gülerim kalkardı. Serap Ufadı onlarda. Günlük üç yere mukabeleye gidiyordum. Şimdi bir yere zor gidiyorum. Evlerden oluyordu bizim ilk geldiğimizde mukabeleler sıra sıra evlerde oluyordu. Söz temsili bir Ramazan birinin evinde, bir Ramazan birinin evinde. E işte orada da teravihimizi kılıyorduk. Kopa kopa bir heyecanla gidiyorduk ki teravihe. Hemen orucumuzu açtık mıydı? Birikiyorduk kadınlar. Bir araya geliyorduk güzel güzel teravihimizi kılıyorduk, sohbetimizi ediyorduk. O ev sahibi bize çay demliyordu. İşte söz temsili bir şeyler yapıyordu. Pasta börek neyse ikram ediyordu. Ramazan'da işte Eyüp Sultanlara, Hırkayı Şerif'e kızlarım beni, Serap'ım beni götürüyordu çok zaman. Araba oluyordu, belediye bizi toplu götürüyordu. Yatırları geziyorduk. Beykoz'a gidiyorduk. İşte nerede yatırlar varsa. Mahmud Hüdayi Hazretlerine gidiyordu, dolanıyorduk. Akşam oldu muydu iftarımızı gidip çocuklar buraya araya geldi miydi? Eyüp Sultan'dan açtığımız zaman çok oldu. İftarımızı herkes bir şeyler hazırlıyordu. Kimi dolmasını yapıyordu, kimi pastasını yapıyordu, kimi böreğini yapıyordu, kimi başka bir şeysini yapıyordu. beş, altı, yedi, sekiz kap yemek oluyordu. Oraya gidiyorduk damatlarımızına, kızlarımızına.
Ramazan'dan orucumuzu orada açıyorduk. Zöhrümüzü de yiyip geliyorduk. Toplanırlarsa evimde kendileri hep bir araya gelirse, Ramazan'da olsa, Ramazan olmasa da bir şeyler yapıyorlar. Biz çiğ börek dedik. Börek yaparlar. İçli kıyma dedik. Onu yaparlar. Çocuklar bir araya geldi mi toplulukta o güzel olur. Ramazan'da da kızlar beni çağırır. Herkes sıra sıra bizi eve çağırırlar. Kendileri de şimdi gayrı gelmiyorlar. Yaşlandım. Evveli gelip toplanıyorlardı. Anne bunu büyüm bunu hazırlayak. Hep toplanak Ramazanımızı sen de açak diye seviniyorlardı. E ama şimdi diyorum ya gayrı herkes evinde. Hülya diye kız var. O bana dört beş sene hiç ne Ramazan açtırdı, ne zöhre kaldırttırdı. Ben de yukarıda oturuyor çatıda. Onun evine giderdim. Şimdi gayrı çocukları büyüdü diye kendi de anca kendine yetişiyor. E, Gülerim çağırıyor, Serap'ım çağırıyor. Aşağıdan oğlum var, oğlanlarım var. Onlar çağırıyor. Bu tarafta kızım var, onlar çağırıyor. Yani bana çok fırsat kalmıyor. Allah ömürlerini uzun etsin. Güzel güzel öteberler hazırlıyorlar. Anne büyüğün iftarını burada aç. Anne büyüğün seharini burada aç. Anne büyüğün bunu edek dediler mi? Tamam kızım diyordum. Gücüm yetiyordu o zaman. Oo, her şey gücüm. Şimdi gücüm yetmiyor. Ben onlarda bekliyorum. Azıcık da nazlanıyorum herhalde. Nazlanıyorum, nazlanıyorum. Onlar da beni nazlıyorlar. Allah ömürlerini uzun etsin. Ben o zaman herkesi tanıyordum. Şimdi bu şeyde sonra kimseyi tanımıyorum. Gidemiyorum ki. O eski komşular da arıyor. Bir yanı yok, bir yanı da herkes evine kapandı. Birliği, beraberliği arıyor. Hatır gönül arıyor. Komşuların birbirine karşı saygısını arıyor. Anaya babadan çekinme arıyor. Annelerimiz, babalarımız ne derse biz onun o, o yolda duruyorduk. Şimdi analar evlatlara mıdar ediyor. Eskide biz analarımıza babalarımıza mıdar ediyorduk. Ne derse onu ediyor. Şimdi öyle değil. Şimdi bir büyük suya gidiyor. Irmak akar değil mi ya köyümüzde? Irmaktan şöyle çalar alırdık. Temiz suydu. Kaya, kayanın kökünde çıkardı bizim köyümüz dağ köyü. Kayada çıkar köyün içine koca ırmak olurdu. O ırmaktan çalar getirirdik. Şimdi bir komşu, büyük komşu suya gidiyor değil mi? Satırları koluna takmış. Biz orada geliyor şöyle genç kızı gene. Şöyle ipi var gene. Onun satırını alır doldururduk. Biz suyumuzu öyle götürürdük. Onun evine bırakırdık. Öyle ki de hatır gönül var. Büyük geçiyor ya. Onun önünde kesinlikle geçmez. O geçeneçe biz abi öyle durur. O geçerdi, ondan sonra geçerdik. Geçtik miydi saygısızlık olur. O büyüğün önünü geçti. Şunun kızında da terbiye yok derlerdi. Şunun çocuğunda da terbiye yok derlerdi. Onu ne de ki analarımız, babalarımız bize onu aşılamış. İşte Ramazan'da da aynı gene. Büyüklere saygımız, sevgimiz, onlara karşı oruç tutuyorlar. Bize, onlar bize, biz onlara. O kadar güzellikler vardı ki. O zaman ağız tatlı. Şimdi her şeyimiz var, tadı yok. Ben lezzet alamıyorum. Ben arıyorum, yalan söylemeyeyim. Vallahi arıyorum şimdi. Köye gidince eski komşuları görüyorum, eski yaşantım bazen hüzünleniyorum. Eskiler bazen aklıma gelirse Hüzünlendiğim zamanlar da oluyor. Tabii ki her şey gül gülistanlık geçmedi. Bu yaşa gelenece ben yetmiş dört yaşadım. İllekine on dört yaşında verildim. on altı yaşında gelin oldum. on yedi yaşında anne oldum. Onları büyütmek, meydana getirmek. Orucumu tutamıyorum. Benim böbreklerim hasta. Bir geçen sene tutmadım, bu sene de tutamam. Burada su dolu. Su içmesem düşüyor. Devamlı su içiyorum. Bir yol aşağı iniyor, bir yol yukarı çıkıyor. O bana izin vermiyor doktorlar. Ama üzülüyor. Allah tutmayı nasip etsin. Tutamayayım diye üzüntü var. Namazımı beş vakit kılıyorum. Teravihime giderim inşallah. Ben de işte bildiğim kadar. Yalvarıyorum Allah'a, diyorum ki ya Rabbim benim bilmediklerimden beni, beni hesaba çekme. Canı gönülde şura bağlı. Kendi biliyor. Allah biliyor. Giysin kuşansınlar. Gene güzel giysinler. Gene güzel yaşasınlar. Allah'larını, peygamberini bilerek yaşasınlar. Namazlarını kılsınlar. Oruçlarını tutsunlar. Büyüklerini bilsinler. Küçüklerini bilsinler. Allah'ını, peygamberini bilsinler. Hep bu dünya geçici. Bak şunların hiçbirini alıp gitmeyecek. Ayağımızda bir çorabımızı bile götüremeyecek. Bunu düşünerek yaşasınlar. Büyüklerine saygılarını, sevgilerini eksik etmesinler. Gayrı biz yaşlandık, onlar da bekliyor. Çocuklaştık. Evvel biz onları seviyorduk. Şimdi istiyor ki onlar bizi sevsin.